Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, ben diş hekimi Sadullah Daştan. Bugün sizlere çocuklarda diş tedavileri hakkında detaylı bilgiler vereceğim. Çocuklarda ve özellikle bebeklerde ilk diş muayenesi çocuklarımızın ilk dişleri sürdüğü andan itibaren yapılabilir. Süt dişleri çene gelişimine katkıda bulunarak daimi dişlerimiz için de bir sürme rehberliği yapıyor. Bazen yetişkin hastalarımız çocuklarını diş hekimine getirirken ne de olsa bu diş düşecek diye düşünüyor. Fakat o şekilde değil. O dişler düşecek olsa bile o dişler daimi dişlere rehberlik yaptığı için hem dişlerin genişliklerinin doğru olması lazım. Yani üzerinde bir çürük madde vesaire olmaması lazım. Hem de dişler kaybedildiyse bile çeşitli yer tutucuların yardımıyla birlikte çene gelişimine katkıda bulunarak o mevcuttaki yerlerin korunması gerekmekte. Aynı zamanda süt dişleri çiğneme fonksiyonunda da katkıda bulunduğu için çocuklarımız için oldukça önemli. Peki çocuklarda çürük oluşumu ve çürük oluşumuna bağlı olarak diş kayıpları engellenebilir mi? Tabii ki de engellenebilir. Bunun için ebeveynlerin çocuklarını altı ayda bir düzenli diş hekimine götürmeleri ve özellikle çocuklarını götürdükleri diş hekiminin pedodonti uzmanı, yani çocuk diş hekimliği uzmanı olmasına da önem vermeleri gerekmektedir. Kliniğe gelen bazı çocuklarda birden fazla şiddetli çürükler görülüyor. Böyle olduğu durumlarda çocukların ebeveynleriyle konuşarak buradaki yeme içme alışkanlıkları değerlendiriliyor. Mevcutta çürük olan dişleri tedavi edildikten sonra diğer sağlam olan dişleri için de çocuğun yeme alışkanlıkları değişene kadar koruyucu işlemler yapılıyor. Fissür örtücü işleminde çocuklarda daimi dişleri çıkan, yani daimi büyük azı dişleri çıkan çocuklarda ilgili dişin üst yüzeyinde bir kaplama yapılıyor. Kaplama dediğimizde hafif böyle ince bir kompozit materyal gibi akışkan bir materyal sürülüyor oraya. Işınla sertleştiriliyor. Bunun faydası ise ilgili bölgede çürük oluşumunu engellemesi. Düzenli aralıklarla çocuk diş hekimine götürülen çocuklarda ilgili hekim tarafından kontroller yapıldığı için hem diş kayıpları engellenebiliyor, hem tedavileri doğru şekilde yapılıyor, hem de erken zamanda yapılması gereken ortodontik tedaviler için kararlar verilebiliyor. Çocukların çene gelişiminin doğru şekilde tamamlanması ve ilerleyen yaşlarda da sağlıklı dişlere sahip olabilmesi için çocukluk yaştan itibaren düzenli aralıklarla bir diş hekimine götürülmesi gerekmektedir. Bu hekimlerin pedodonti uzmanı olmasını tavsiye eder. Hepinize sağlıklı günler, mutlu gülüşler dilerim.